Evet arkadaşlar, saat kaç şu an? 2 mi? Miray yürüyüşe gidiyoruz. Evde namazımı falan kıldım. Yürüyüş yapacağız. Oradan topu da yukarıya girişe koydum. Miray alacak, şeyde oynayacağız. Voleybol sahada. Kalabalık değilse oynarım anne dedi de. Gideceğiz, orada oynayacağız. Şimdi birazcık yürüyüş yapalım Miray'la. Hı? Güneş kremini sürdüm.
Anne yavaş.
Güneş kremini sürdük. Sürdüm. Sen sürmedin değil mi? Ben kapüşonsuz yürürsem benim hasta olurum ben.
Anne kulaklığım
Şarkı mı dinliyorsun? Miray da kulaklığı taktı, şarkı dinliyor. Hadi bakalım birazcık canlanalım, hareketlenelim. Arkadaşlar. Gitti mi ablan? Görmedi kapının önünde.
Ne?
Ablan gitti mi?
Ne görmedim abla.
Kızım işe gitti de. Kapının önünde bekliyor falan dedi Miray. Ama bu <laughs> yürüdükçe böyle havaya kalkıyor, açılıyor. Şöyle bağlasam mı? Güneşli gerçi, bugün bir bahar havası var. Benim ayağım acımaya başladı. Geliyor. Ses geliyor. Ne şarkısı olduğunu anlayamadım.
Tamam.
Planımızı yapmıştık geçen 3-4 gün önce. Cumartesi günü bir yürüyüş yapalım. Hava da bugün çok güzel. Miray ile ikimiz planımızı uyguluyoruz. Oh. Ben sabah şöyle bir havamı aldım geldim, çay içtim de. Dışarıya çıkacağız. Şöyle bir yürüyüş yapacağız. Yok, telefonun hafızası doldu. İyi, o hafıza dolunca ben de biraz bekledim falan. Bir iki bir şey sildim. O arada namazlarımı da kıldım. Çok şükür bahaneyle. Biraz şarja taktım. Ondan sonra bulaşık makinesini çalıştırdım.
Dışarıya ses gelmiyor değil mi?
Yok. Kurutma makinesine çamaşır attım. Eve gelince de ne pişireceğim bugün karar vermedim ama pilav ve taze fasulye yapsam iyi olur. Bugün böyle olsun.
Balkonda keyif de yaptım. Çayım içtim. Soğuk içeceğim içtim. Şöyle. Ya ayağımda böyle benim sert bir şey olmuş. Nasıl gibi. Sirke sürdüm falan biraz geçtiydi. Yine başlamış arkadaşlar. Ay kız orası böyle bastıkça acıyor valla. Yürüdükçe acıyor. Can var. Şimdi birazcık konuşmam yavaşlamıştı ya. Kitap okudum <laughs> 10 saat. 20 dakika mı yarım saat kitap okudum ya. Bak konuşmam birazcık hızlandı. Kitap okumanın faydaları. Bunun ağzı açık kalmış. Çantam açık kalmış. Çantam. Tövbe estağfurullah. Bazen unutuyorum ben, böyle açık kalıyor. Var mı araba araba? Yok. Nasıl gidiyor tatil? Miray?
Daha ilk gün.
Daha ilk gün. <laughs> Bir haftadır evdesin ya.
Ama tatil ya ben.
Hiç ödev de yapmayacak, hiçbir şey yapmayacak. Dinlenecek. Sadece dinlenecek arkadaşlar. Anneli kızlı yürüyüşümüzü yapıyoruz. Hadi siz de çıkın yürüyün.
Anne koluma gir. Koluma.
Hadi çıkın da yürüyün arkadaşlar.
Anne yavaş.
Oraya hiç ben bakmıyorum ha.
Ne?
O tarafa hiç bakmıyorum diyorum.
Abla beklesene ya. Kesin.
Burası şey yol değil ki.
Hı? Yok.
Yaya yol değil ki, burada bekliyor.
Hani yol verdi bize, kötü bir şey mi?
He?
Bize yol verdi, kötü bir şey mi?
Yol verdi sağ olsun da yaya yolu değil.
Yani tamam yol vermiş ne güzel.
Aşkım yolda giderken yol veremezsin.
Verebilir.
Trafiğin akışını etkiler o. Oh.
Biz nasıl veririz normalde?
Bayan bayan sürüyor peki. Pek bilmiyor herhalde.
Ay.
Oranın yaya geçidi yok aslında.
Ne aşkım?
Oranın yaya geçidi.
Oranın yaya geçidi yok. Yok ama veremez. Yasak.
Anne ne yapacak? Bütün arabalar geçecek değil mi o zaman yolda?
Yasak yasak. Yolcu beklemek zorunda anne.
Yasak falan değil. Allah Allah. Herkese suç atıyor.
Miray da yol verdi diye onu haklı görüyor.
Evet.
Hak.
Tabii.
Ben doğruyu söylüyorum anneciğim. Sanki ben de çok trafik kurallarını bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla.
Burada yok muydu ya basket aşağıda?
Orası oturma parkı. Terledim ya. Şu benim polar var ya, çok sıcak tutuyor.
Kola ben yanıyorum.
Öbürünü de giymek istemedim hava güzel diye. Miray da okula gitmiyor ya, sivit giydi. Mont falan yok üstünde. Okula gitmiyor. Okula gitse ben onu 10 kat giydirirdim.
Ne alaka?
Hasta olacak diye.
Ne alaka?
Ne alaka? Sabahlar öyle giydiriyorum ya.
Sen mi giydiriyorsun, ben mi giyiyorum?
Yollarda kızımla ikimiz biz yürüyüşümüzü yaparken huzurla, mutlulukla, çevrede araba sesleri vızır vızır öterken, etrafta yürüyen insanlar sakin sakin yürürken biz ikimiz kızımla enerjik olmak için, güzel zaman geçirmek için, mutlu olmak için yürüyüşümüzü yapıyoruz.
Görüşürüz.
İşte bu yürüyüş, şimdi şu an yaptığımız şu yürüyüş bizi mutlu ediyor arkadaşlar, evet.
Oldu mu?
Ne yapacağım? Instagram'a mı açacağız?
Oldu bile.
Face'i falan sildim telefonda. Çünkü hafızası doldu. Ay biraz. Dünden beri şekerli şeyler yemedim arkadaşlar. Kendimi böyle daha hafif hissediyorum. Tatlandırıcılı yedim de normal habire yediğim halleyler falan vardı ya. Onları yemedim. Aman bir şey olmaz deyip deyip yemedim. Aç da kalmadım haliyle. Kahvaltıda tahin pekmez yerken yemedim yine. Bal da yemedim bugün. Çok şükür.
Ve daha hafifim şu anda.
Hani o yol kapalıydı.
Bu taraftan geçeriz.
Yan tarafı da kapalıydı. Ben söyleyeyim.
Bu tarafa çıkalım. Döneriz biraz, sorun değil. Geldiğimiz yoldan tekrar döneriz.
Şuradan dönek mi?
Bakalım oraya. Burası sahil yolu. Biraz önce geldiğimiz yeri gösteremedim. Fazla kendimi gösterdim. Bu yoldan hep geçiyorum ben. Biz buralar sakin arkadaşlar.
Ben buraya girmek istemiyorum.
Herkes denize gider. Arabalar gelip geçiyor tamam da. Yazın millet denizde olur ama şu yol genelde böyle tek tük insan olur buralarda. Sahil yol, sahile giden yol. Orası sahil.
Ortayı da boşaltmış.
Ha? Çiçek yapacaklardır oraya.
Bence girmeyelim.
Orada ne vardı? Çiçek mi vardı ya?
Bence dönelim.
Kız orası kaldırım bomboş baksana. Kazıyorlar, kazıyorlar. Ne yapacaklar acaba? Hı? Ben merak ettim açıkçası. Şuralar kazmışlar, çiğ çiğ yuvarlak. Ay. Farklı bir şey yapacaklar demek ki. İlk defa güzelleştirecekler azıcık. Şurada fotoğraf çekinelim mi ikimiz?
Hayır.
Neden?
Ben istemiyorum.
Allah Allah.
Hayır, ben
Annemle niye çekinmiyorsun?
istemiyorum.
Ben çekineyim o zaman.
Biz şuradan gitmiyorum.
Yine aynı yerden geçiyoruz. Fincan cezve. Görünce aklıma kahve geliyor ya. Canım çekti ha. Eve varınca ben kahve yapacağım. Sen yapsana Türk kahvesi.
Daha eve varmayacağız anneciğim.
Türk kahvesi yapsana Mira.
Unuttun galiba.
Nereye gideceğiz? Gideceğiz. Söyle.
Ama burada şuna mı ya?
Voleybol oynayacağız, voleybol.
Of ya. İşine gelmeyen her şeyi unutuyorum var ya.
Hayır kızım.
Ya sana ne?
Voleybol oynayacağız. Ne unutacağım ya?
Anne bir gideyim.
Nereye gidiyorum? Dur şunu görecek. Şöyle çekiyoruz işte bir arkadaşlar. Çekebildiğimiz kadar. Karşımdan bir insan geliyor. Kapatıyorum mecbur. Herkes de alamam değil mi? Anneli kızlı. Eller. <laughs> Nilay. Bizi de böyle el ele video çekiyoruz. Hadi çabuk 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 çabuk.
Anne, anne, anne.
Ana. Önüne bakmayı unutma.
Ha.
Buralara basarken dikkat ediyoruz.
Ne olacak hayvan şey?
Ne olacak? Ayağına şey olur. Allah.
Anne bu durmaz ha.
Aslında ben bir şey alacaktım ama unuttum ya. Ne kadar yoğun trafik arkadaşlar. Yollarda burada bekliyoruz. Kaldık. Havada biraz güneş bir var, biraz da kapalı. Burası Atatürk Bulvarı işte. Burası kalabalık oluyor. Yani bu tarafta şey Liman Mahallesi, şu taraf aşağısı. İşte yürüdüğümüz yollar Liman Mahallesi. Bir üstü de Hurma Mahallesi.
Elim acıdı. Büyük geliyor elim. Şaka.
Şöyle çekeyim bari. Ne alacaktık biz burada?
Boş ver.
Bir şey alacaktık.
Biz niye daha yakında indik böyle?
Ha?
Yok, lahmacun olmuş.
Dur. Aman aman. <laughs> Ha? Anlamadım.
Yok bir şey.
Köpek bize doğru geldi de. Onun için amanın amanın dedi.
Aman aman.
Amanın amanın.
İçeri. İçerisi kapanmış.
Şuraya oturuverelim. Gel. Ne içeceğiz? Çay.
He anne. Burada evi değiştirmiş ya.
Hı?
Ve sahip değişmiş.
Öyle mi?
Ondan burayı yeniliyorlar.
Öyle. Tamam. Aa, sahibi değişmiş de. İçeriye tamirat yapıyorlarmış. Kahvaltı da var burada. Biz buraya hep geliyoruz dostaya. Ay, yoruldum biraz oturalım. Terledik arkadaşlar. Çok iyi oldu ya. Buraya kadar yürüdük galiba 25 dakika olmuştur. Ben çay içeceğim diyorum. Miray da ne içecek bilmiyorum. Bir şeyler içecek ama maden suyu içersin.
Ne oldu anne?
Limonata mı içeceksin? Şapkanı giy, terledin ya. Söylemeden geldi arkadaşlar. Vallahi çay içeceğim bildikleri için hemen getirdiler. Miray limonata gelecek. Hadi afiyet olsun.
Arkadaşlar güller açacak. Bakın. Hep tomurcuk mu? Bakalım. Burada tomurcuk. Şöyle. Bunda yok. Onlarda da yok. Bazıları da açmış. Şu halini de çok severim ben çiçeği.
Gidiyor mu?
Ay kız ayağım ağrımaya başladı. Şimdi futbol voleybol oynayacağız Miray.
Sekme. Futbol mu?
Yürüdük geldik.
Kalabalık, kesin kalabalık ama. Ben ne istiyorum?
Cumartesi de kalabalık olur. Şimdi tatilde hep kalabalık olur.
Kalabalık söyleme.
Kalabalık olunca da biz oynamayız zaten. Kimse yoksa oynarız.
Oynamam bu arada ciddiyim. Ya karşıya gitsin.
Çöp var orada.
Ya ne olacak ya?
Aşkım bu taraftan git ya. Çöpün olduğu yerlerden gitmiyorum ben. Gitmiyorum arkadaşlar. Araba geliyor, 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 geliyor. O araba gelmeden ben geçtim. Nasıl terledim biliyor musunuz?
Kedi gördüm yavru.
Bir tane şey gördüm. English Home deniliyor değil mi Miray? English Home'da şey gördüm. Bir tane sürahi bardak. Küçücük minnacık.
Bak kesin kalabalık.
1500 TL. Çok pahalı. Tek kişilik yani.
Kalabalık.
İçine bitki çay yapacaksın. Ya da çay demleyeceksin.
Hayır kalabalık.
İçeceksin, çok güzel.
Anne kalabalık.
Böyle bir şey alacağım ben internetten. İnternette de pahalıydı sanki. Bir bakmam lazım bir ara.
Geri mi dönsün? Kalabalık değil. Kalabalık. Anne geri dön. Geri. Valla oynama.
Ay oynayanlar var ya. Şurada biraz oturalım bari gel. Hiç oturacak yer de mi yok?
Şeye mi gitsek?
He?
Şeye mi gitsek?
Nereye?
Yakın mı? Gelirim oturma.
Oynamaya gidecektik ama boş ver o zaman, gel gidelim.
Şuradan dönek. Şeye mi git?
Oturacak yer de yok, dolu.
Dur bekle.
İçinde futbol mu oynuyorlar?
Şu Abim giren şey var ya. Aşağı.
Alsaydık elimize, aşağılarda vardı boş. Neyse bir evde dinlenelim anneciğim ya. Şimdi girelim diyeceğim de orada futbol oynuyorlar, olmaz ki. Tekrar dönüyoruz. Nasıl olsa yorulduk, boşver. Başka bir parka geldik. O ne be?
Ne oluyor?
Miray ikimiz kaç dakika oynadık? 20 dakika oynadık herhalde. Voleybol oynadık arkadaşlar. Sonra dedik ki yeter bu kadar dedik. Eve gidiyoruz. Birazcık oturduk, dinlendik önce yürüyüşten sonra.
Dur manşeti.
Şimdi kızımla voleybol oynadık. Eve geçiyoruz. Kuru fasulye pilav yapacağız.
Dur şurada yapacağım bir kez.
Miray dedi kuru fasulye yap anne dedi. Kuru fasulye yapacağız. Buzlara bak buzlara. Top oraya düştü de. Alıp gelecek Miray Hanım. Bugün limon getirdi yine yöneticimiz. Aşkım al gel eline. Limon getirdi de. Bir limonata yapalım yine de.
Niye açılmadı? Kare.
Yanlış mı kız?
Bir şey olmadı.
Aha, altıncı kat.
Ama çok keyifli dışarıda oynamak.
Hı?
Dışarıda oynamak çok keyifli.
Çok acıktım Miray.
Dışarıda oynamak çok keyifli.
Evet kızımla oynadık. Havalar ısınınca böyle. Topu yıkayacağım değil mi? Yıka yıka onu.
Sileceğim.
Bence yıka.
Yıkamayacağım.
İyi sil.
Sleepy var.
Tamam.
Ama güzeldi tabii. Kabul.
Güzel oynadık. İyi oldu vallahi.
Gözüme 1500 tane şey girdi.
Enerji geldi bakın bize. Hem yürüyüş hem de voleybol oynadık arkadaşlar. Kızımla güzel zaman geçirdik. Ayrıca benim kızım çalışkan bu arada. Annesini çekmiş. Annesi de okul ikincisiydi.
Ben ikinci, birinci olmadım.
Hatta okul birincisiydi ama Miray bu dönem okula gitmediği için. Genelde sınıfta dördüncü falan oluyor. Ortaokul, lisede ben de öyleydim. Sonradan sonraya böyle birinci falan olmaya başladım.
Zili çalan açılmıyor.
Sonra onur belgesi alıyordum sürekli. Çünkü çalışkan bir öğrenciyim. Bismillahirrahmanirrahim. Benim ayakkabımı alır mısın? Ben alayım, sen elinde top var.
Alacak.
Selamünaleyküm tekrar. Ay kız. Kapat aşkım.
Bir dinlenelim. Dinlenmeden ben kuru fasulye koyayım. Çok acıktım ya. Ay arkadaşlar evimiz derli toplu oluyor hep zaten. Bunu görüyor bazı arkadaşlar. Hiç evim temiz falan diyemiyorlar. İşte limon getirdi yine. Yöneticimiz sağ olsun, Allah razı olsun. Sabah bunu koydum. Koydum, hemen limon geldi bak. Buraya ne koyarsam ona göre bir şey ya da yemek yapıyorum uygun falan. Allah tarafından öyle şeyler oluyor. <sighs> Yatağın üstünde örteceğim işte. 2 dakikada örterim. Kurutma makinesi daha çalışıyor. Ses geliyor bakın. Şimdi kızım işe gittiği için kalmış onlar yine. Onlar toplanacak. Bir sürü çamaşır var. Bugün yarın hallolacak onların hepsi arkadaşlar. Hadi bakalım.